Rüyada afsuncu görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Afsuncu görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada afsuncu görmek. Afsuncu rüyada afsun okuyan kimseyi görmek, eğer okuduğu afsununda Allahü Teala Hazretlerini zikrederse, halkin arasını bulan üzüntü ve kederden halki teselli eden, kalplerdeki kini teskin eden kimseye delalet eder. Eğer afsununda Allahü Teala Hazretlerini zikretmez. Devamını ruyatabirlerikitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.